Selam, tekrardan mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapacağım yemekle ilgili herkes deli olduğumu söyledi. Fakat onlara aksini ispatlayacağım. Yapacağım yemek ya çok zekice bir şey olacak ya da çok yenmeyecek ve gelirse de öldürecek cinsten olacak. Yemeğimin adı pizzavaltı. Pizzavaltı nedir mi? Mükemmel bir soru. Pizzavaltı aslında kahvaltıda kullandığımız malzemelerin pizzada bir hayat bulmuş halidir. Bunlar neler mi? Hemen malzemelere geçiyoruz. Evet, malzemeleri tanıtıma göre ilk olarak pizzanın hamurunu yapmakla başlayacağım. Bunun için 4-5 su bardağı un gerekiyor. Başlayalım. 1, 2 ve şöyle bir şey var, aklıma geldi. Bu işin eğlencesi önlüğü giymektedir. Önlüğü giymeyi unuttum. Önlüğüm nerede? Önlüğümü nereye kaldırdılar? Güzel bir önlük vardı burada. Gerçekten mi? Önlük olarak bir tek şu varmış. <laughs> Bundan sonra Haydi olarak gezeceğim sanırım. Diğeri nerede bilmiyorum. Keşke diğeri olsa. 3 tane daha koymamız gerekiyor. Bu yere dökülenleri de hamuru açmak için kullanacağım. Yani hiçbir şey boşa gitmeyecek. Burada dökülenler falan hepsi tamamen hamur açma için. Daha önceden hazırlanmış şeyler. Daha önceden planlanmış olaylar bunlar. 4-5'ti zaten poşet bittiği için 4'te bırakacağım. Evet, 4-5 su bardağı unu kaseye koyduk. Şimdi gereken şey instant maya. Hamurun mayalanması için gerekli şeylerden biri. Bundan tam olarak 2 yemek kaşığı gerekiyormuş. Pizzanın hamurunu hazırlamak için 2 yemek kaşığı. Zaten şunlardan aldıysanız bunlar 2 tane yemek kaşığı falan oluyor zaten. Bunları direkt boşaltabilirsiniz. Sonraki gereken şey 1 yemek kaşığı şeker ve şansa sanırım sadece evde 1 yemek kaşığı şeker kalmış. Gerçekten Şu kadar şeker kalmış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani bir yemek kaşığı şeker kalmış. Onu da bıraktık. Tuz gerekiyor. Tuz ne kadar? Bakın bu önemli. Yarım yemek kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı tuz. Haberiniz olsun. Ondan sonra yok canım benim hamurum tatlı oldu, benimki acılı oldu, bir şey oldu, o oldu, hayırdır ne oldu falan. Gerek yok bunlara. Attık. Toz ve katı olayları koyduğumuza göre şu an sıvılara geçmenin vakti geldi. Su koyacağız. 2 bardak ılık su. 1 ve hop 2. Ve şimdi gereken şey 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Yemek kaşığımız burada, zeytinyağı burada. 1, 2, 3, 4. Şimdi işin en güzel yerine geldik. Karıştırma zamanı. Bunların hepsini alacağım ve karıştıracağım. Burada daha net göreceğinizi umuyorum. <laughs> Biraz tuhaf bir his ya. Bu hiçbir zaman geçmeyecek galiba bende. Çok tuhaf hissettiriyor. Hani elinizde bir şey var ama pek hoşnut olmayacağınız bir şey var. Bu karıştırma biraz uzun sürecek. Bittiği zaman sizinle tekrar görüşeceğim. Hamuru karıştırırken arada un koymak gerekiyor ki elinize yapışmasın ve daha rahat bir şekilde kıvam alsın. Karıştırma sırasında 2 su bardağı unu yavaşça koymak gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Ben daha yavaş koyacağım çok büyük ihtimalle. Çünkü ellerim biraz meşgul ve kirli. Un ekledikçe yavaş yavaş kıvama geliyor. Bu arada enteresan bir olay söyleyeceğim size. Yaklaşık 6 ay önce ben bu videoyu çekmeye çalışmıştım. Fakat ya hamuru falan her şeyi hazırladım. Her şeyi çektim. Fakat fırın bozuldu. Fırını ben bozmuş olabilirim. Yani bir düğme vardı fakat bu düğmenin bastırılmaması gerekiyormuş. Ama bastırılması için bir alan vardı. Bastırdım ve bozuldu. Normalde çevirmesi gerekiyormuş. 5 ay boyunca o tamir edilmedi. 5 ayın sonunda tamir edildi ve ben de yemek videosu çekmem gerektiğine karar verdim. Çünkü Buğra pişir Buğra'ya döndü bebeğim. Bu arada bana yemek tarifi vermek isterseniz, bundan sonraki videolarda yapmamı istediğiniz hashtag Buğra pişir Buğra'ye. Burada bir yerde yazıyor olabilir. Ellerim kirli, şöyle yapacağım. Buğra pişir Buğra'ye. Buğra pisir. Hamuru bitirdim ve önceki yaptığım donat hamurundan çok çok daha iyi oldu kesinlikle. Gözle görülür bir şekilde zaten. Arkası için endişelenmenize gerek yok. Ben profesyonelim, toplayacağım. Sıkıntı yok, bende. Bunu 30 dakika buzdolabına koymam gerekiyormuş, üstünü kapatıp mayalanması için. 30 dakika sonra sizleyim.
Evet, ara verdiğim sırada önlüğü çıkardım. Çünkü aynaya baktım ve pek hoş durmadığını fark ettim. Büyük ihtimal siz de video boyunca fark etmişsinizdir. Ben daha yeni gördüm. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi yarım saat bekledim. Ve bu bayağı... Oha! Oha! Bir dakika, yemek kaşığı... Bir dakika, bakmam lazım. Maya'nın yemek kaşığı olduğunu zannetmiyorum. Bir şey yanlış yapmış olabilirim, emin değilim. Yemek kaşığı, okey, yemek kaşığı bu. Bayağı büyümüş. Hani kafam kadar bir şey olmuş. Güzel. Kıçımda biraz un olabilir. Yapacak bir şey yok. Kader. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hakkını yemeyelim, güzel olmuş. Yani öncekine göre gerçekten mükemmel olmuş. Öncekini şimdi koyarsam koyarım. Hamurun hamur olduğunu anlamanın en güzel yolu şeymiş. Elini batırdığında geri gelmesiymiş. Şöyle. Geri gelmiyor. Ama iyi durumda bence. Gayet başarılı. Kendimden gurur duyuyorum. Kesinlikle kendimden gurur duyuyorum şu an. Çok övündüm. Umarım başıma bir şey gelmez. Evet arkadaşlar, yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza hamurunu ikiye böleceğiz. Gayet mükemmel bir bölüştü. Bir şey değil. Al. Burayı unla. Unla, unla. Hop. Şöyle güzel bir şekilde unlayalım. Normalde bu tür olaylar için merdane kullanmak gerekiyor fakat benim merdanem yok. Yok. Yani. Bir dakika. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten mükemmel oldu bu arada. Hani gayet iyi. Kalınlığı falan her şey mükemmel. Şimdi asıl olaya geldik. Ana malzemeleri koyacağız. Deli olduğum söylendi. Yapılmayacak olduğunu düşünüldü. Fakat yapacağım. İlk olarak benim sevgili bebeğim Nutella. Nutella'yı normal pizzalarda kullanılan domates sosu niyetine kullanacağım. Bu çekimler sırasında bu arada, bu çekimden önce daha doğrusu tripodum kırıldığı için saçma bir şekilde silikon tabancasıyla oturttum tripodu. Şu an her şeyim şansa bakıyor. Tamamen hayat şans. Şu elimde görmüş olduğunuz bıçakla. Of. Allah'ım. Allah'ım güzelliğe bak. İnanılmaz. İnanılmaz. Şunu ben yalayacağım ama umarım.
Evet, Nutella'yı güzelce yaydık. Şimdi kenarlarını katlamam gerekiyor. Bu katlamayı da yaptıktan sonra işimiz bayağı azalacak. Bayağı azalacak. Sizin de görmeniz şu şekilde katlamaya çalışıyorum. Evet, güzelliğimiz burada. Eğer bu işe yararsa İdil Tatari'ye meydan okuyacağım. Haberiniz olsun. Eğer bu pizza güzel olursa, yersem ve yaşarsam İdil Tatari'ye meydan okuyacağım. Yemek savaşı. Evet, şimdi kahvaltıda tatlı Nutella tarzı şeyler dışında ne yenir? Peynir, salam. Peynir, salam koyuyoruz. Peynir olarak ilk başta beyaz peynir düşünmüştüm fakat beyaz peynir biraz tuzlu kaçabilir. O yüzden dil peyniri yapabilirim. Bilmiyorum, şu an tamamen her şey doğaçlama. İki tane salamın yeteceğini düşünüyorum. Bakın bu tarif zor bir tariftir. Yapması zor bir tariftir. Ekran başındakiler izliyorsanız not almanızı öneririm. İki salamı çapraz bir şekilde koyuyorsunuz. Bir tane dil peynirini surat şeklinde şuraya yapıştırıp diğer dil peynirini ortadan ısırıp koparıp taktik. Normalde pizzalarda mozzarella peyniri veya bunun türevi peynirlerle üstünü kaplıyorlar. Kaşarlı, hani üstü tamamen kaplanması için. Ben onun için marshmallow tercih ettim. İşte tam da şu andan itibaren bunun çok yanlış bir şey olabileceğini düşünmeye başlıyorsunuz, değil mi? Hayır. İşler bundan sonra ilginçleşiyor. Eliniz yardımıyla veya bıçak yardımıyla böyle ağırlık olabilecek bir şeyle ezip buraya koyacaksınız. Parçalayıp da koyabilirsiniz. Parçalayıp koyarsanız hatta daha iyi olur. Marshmallow'ların alev alacağını düşünmüyorum fırında. Alırsa da güzel bir clickbait olur. Pizzamız bu. Ben kahvaltıda genelde tatlı yiyen bir insan olduğumdan dolayı tatlı yaptım. Ama biraz da salam ve kaşar seven bir insanım. O yüzden dil peyniri ve bunun türü şeyler. Kaşar koymadım, dil peyniri koydum. Dil peyniri, salam, marshmallow, Nutella ve pizza hamuru. Şimdi bunu fırına koyacağız. Önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 10 dakika pişmesi gerekiyormuş. Ben önceden ısıtmadım fırını. O zaman bu burada biraz bekleyecek. Ben fırını ısıtacağım. Ondan sonra fırına koyacağım. Bir şey söylemek istiyorum. Sandığım kadar iyi geçmemiş olabilir. Çünkü şuradan sağa baktığımda fırın tarafından dumanlar geliyor. İçeriye baktım, biraz siyahlaşmalar var. Bakacağım. Şu an gerçekten görmedim. Bitti şu an, fırını kapattım ama bakmadım. Hazır hissetmiyorum <laughs> kendimi. Ya yenebilir bir şey çıkmasını istiyorum en azından. Hani bu yaptığım şeyin değmesini istiyorum. Yenilebilir bir şey çıkmalı. Çünkü fikir olarak güzel diye düşünmüştüm. Bakalım.
Oo. <laughs> Okey. Arkadaşlar. Bir dakika. Şunu detaylı incelemem lazım. Sırf marshmallow'dan dolayı hamur falan gayet güzel gözüküyor fakat marshmallow'dan dolayı şu an kömür haline gelmiş durumda. Hissettim. 5. dakikada gördüm bunu. Bile bile izin verdim. Çünkü hamur pişmemişti. Hamuru pişirmek için izin verdim fakat pizzayı feda etmek zorunda kaldım. Hoş değil. Yakından göstermeye çalışayım size. Hoş değil. Bu fail oldu. Bunu yemeyeceğim ben. Ama şöyle bir şey var. Sorun bende değil. Sorun marshmallow seçmemden dolayıydı. Marshmallow seçmeseydim eğer pizza hayatta olabilirdi. Sonraki videolarda bakacağız. Buğra Pişir Buğra'ya devam ediyor. Benim yapmamı istediğiniz bir yemek varsa Twitter'dan veya Instagram'dan, Facebook'ta olur. Hashtag bugrapisirbugraye ismini yazabilirsiniz. Direkt nasıl yapılacağını tarifi atabilirsiniz. Videoyu beğenseniz likelamayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayabilirsiniz. Şuralardan diğer videolara bakabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Güç sizde. Hayatta her şeyi başarabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.